Anladım.
Kayıpsın.
Canlı yayından bahsediyorsun. Evet, ben de ya bu pandemi dönemi herkes herkes de bir şey olmuştu.
Aha,
Herkes canlı yayın yapıyordu. Ben çok fazla öyle canlı yayın yapmadım.
evet.
Genelde işte fotoğraflarımı paylaşıyorum, dükkanı paylaşıyorum. Ee, ne bileyim ben bir alışamadım o canlı yayın olayına. Çok böyle bir canlı yayın yapmadım. Burada da çok rica etti arkadaşlar o yüzden.
Evet ben de şey yaptım. Herkes Instagram'a özellikle şey e, YouTube'a ö- şey yaptılar. E, YouTube'la alakalı da bir çalışma yok değil mi?
Evet. Ha, YouTube'la kanalımı aldım ama bir zamanım olamadı. Yani ben biraz dükkanımda konuk alıp e, hem bir şeyler pişirip koymak istiyordum. Hem dük- konuklarımla sohbet etmek istiyordum. Hatta bazen müşterilerimle de.
Çok güzel olur.
Ama yani bir türlü ona fırsat olamıyor. Onu da aslında başlatmam lazım. Kanal alındı yani YouTube kanalım alındı.
Bak çok güzel bir fikir ben sana söyleyeyim.
Evet evet. Yani burada hani ünlü arkadaşlarım bazen e, müşterilerim işte burada bazen e, yemek tarifleri, bir yemek pişirdiğim yani bir düzenek kurup e, çekip yayınlamak istiyorum YouTube'da.
Yani çok güzel olur bence. Ben de daha diyor ya hani e, sana söylüyor ama kendisi yapıyor mu? <laughs> Ben de daha yeni bir, bir şeyler düşünüyorum. Bir format hazırladım.
Evet.
Öyle bir şeyler yapacağım inşallah. Aslında biz yapabilirdik altı yedi sene önce de geciktik.
Hı hı.
Çok da şey yapmadık ya. Oyunculuğa önem veriyorduk ama piyasanın böyle olacağını bilmiyorduk tabii torpille.
<laughs>
Yani iyice, iyice piyasanın değişeceğini çok şey yapamadık.
Balamir'le aranız neden açıldı diye soruyorlar. Ee, aramız açılmadı. <laughs> Zaten o- çoğu oyuncu görüşemiyor birbirine şu anda.
Dizide olduğun zaman görüşüyorsun insanlarla. Sonrasında herkesin ayrı bir kulvarı oluyor.
Yani kar- karşılaşınca tabii ki konuşuluyor, sohbet ediliyor, e, şey yapılıyor ama yani çok fazla tabii insanlar kopuyor birbirinden.
Yani çok da sık bir...
Başka projelerde çalışıyor. Yani aynı projede yine çalıştığın zaman yine görüşüyorsun da.
Evet, evet. Ee, şeyi soruyorlar. Balamir'le özellikle neden görüşmüyorsun muhabbeti şey. Yapılan haberleri de biliyorsunuz yani aslında o özel bir durum. Benimle kendimle alakalı. O yüzden ben şey yapmıyorum.
Hı hı.
Hani Ayça'nın olmayabilir ama e, o kimseye kırılmaz, küsmez, kimseyi incitmezdi zaten. Ayça İnci adı gibi iyi bir insan.
<laughs> Sağ ol.
E, ama ben böyle bazen şey düşünüyorum, kıt düşünüyorum. Yapılmaması gereken şeyler yapınca insan üzülüyor. Akasya Durağı o, yeniden başlasa oynamamam. Yani niye oynamam dememin sebebi şu, ben e, aynı karakteri oynamak istemiyorum dizide.
Tabii.
Laz olarak anılmak istemiyorum. Çünkü ben tipleme bir meddah değilim. Ben bir oyuncuyum. Bütün karakterleri yapmak isterim. O yüzden artık sakalı makalı da bırak.
Tabii canım yani evet yani sen o sefer öyle kalırsın.
Şey yap.
Ben sürekli taksici olarak kalırım. Yani başka şeyler oynamak gerekiyor. Hep aynı şey.
Evet, yani o zaman ekmeğini kendin bu sefer taşlıyorsun yani. Çok saçma bir durum oluyor.
E sen tiyatro da yapıyordun diye bir hatırlıyorum.
Çünkü Cem Özerlerle, evet, Hakan abiyle.